Evet, geldik Güney Kore'deki son günüme. Bu hostelden de ayrılıyorum. <clears throat> Ne oldu lan sesime? Bu hostelden de ayrılıyorum. Güzel bir hostelde kaldım. Singapur'a gidiyorum. Singapur'a. Yarın gideceğim. Çantamı hazırladım. Heyecan dorukta. Son günümde Bedirhan ve Çöseyo.
Aha. 주세요.
<laughs> Diyorum. Gidiyorum, Singapur'a gidiyorum.
Bye bye.
Bye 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 bye. Selam dostlar. Tekrardan havalimanındayım. Kore'deki maceram son buldu. Birazcık garip hissediyorum ama biraz da heyecan var. Şimdi çok uzun bir yol beni bekliyor. Sırt çantamı yine aldım. Bu dijital göçebe hayatına başladığımdan beri ilk defa ülke değiştiriyorum. Tabii ki Türkiye'yi saymazsak. 1'de uçağım var. 11 şu an saat. Gideceğim, check-in'imi falan yapacağım. Ve Singapur'a doğru yola çıkacağım. Singapur'da çok kalmayacağım ama yine de 6,5-7 saatlik falan bir uçuş beni bekliyor. Bakalım, gidiyorum. An itibariyle Kore'den çıkmış bulunuyorum. Ve havalimanı o kadar büyük ki şu an gate'ime gitmek için metro kullanmak zorundayım. Ve metro geldi. 3 ay boyunca hiçbir sıkıntı, sorun olmadan kaldım ve tam 4 Kasım'da bitiyordu benim vize sürem. 3'ünde çıkıyorum. Tabii ki ben bütün parayı harcayamadığım için bir sürü bozuğum var. Şimdi onları harcamaya çalışacağım havalimanında. Duydunuz mu sesleri? 5000 won'um var. 4 dolar falan yapıyor. Normalde havalimanları çok pahalı oluyor ama dediğim gibi Kore'nin havalimanları o kadar pahalı değil ve şimdi deniyorum. Evet, English dedim. Order. Bakalım. Evet, buralar 13-14 bin won geçiyorum. 13-14, 13-14. Allah kahretsin. Bana göre bir şey bulamayacağım galiba. Powerade ve Pringles aldım. İnşallah uçakta yemek veriyorlardır. 7 saat gideceğim. Bunlarla ölürüm arkadaşlar yolda. Bunlara 4000 won verdim. Bence gayet ucuz. Hello. Thank you. Yep, yaptım. Abi ben uçağa binmeden yoruldum abi. 3 saat yol geldim çünkü. Yorucu uçak yolculukları hep böyle. Ve 6,5 saat daha yolum var. Bu arada uçak harbiden çok büyük. Benimki de 38K. Uçak büyük. Gerçekten büyük. 38K. It's mine. Bu bala inanabiliyor musunuz? Bu bala inanabiliyor musunuz? 7 saatlik uçuşta hiç para ödemeden cam kenarına denk gelmek. İnanılmazım ya. Ama birazcık şöyle. Yani tam dönmem lazım. Dışarıyı da göstereyim. Güzel. Güzel. İnşallah yemek de verirlerse. Gıcır. Var ya şimdi bir uyuyacağım. Çok ballıyım oğlum. Çok ballıyım. Bu arada şu an uçtuğum hava yolları Scoot arkadaşlar. Scoot ya da Scoot, hangisi bilmiyorum. Markası şu. Bunlar hep böyle dünyanın en kötü hava yolları falan diye gösteriyorlardı. İnternette öyle videolar vardı. Şimdi deneyimleyeceğim. İnşallah bana sponsor olurlar ki bir dahaki uçuşumu business uçarım. Evet, vardım, Singapur'dayım. 6,5-7 saatlik bir uçuş oldu. Şimdi dünyanın en büyük ve en güzel havalimanlarından birindeyim. Pasaport çeke doğru gidiyorum. Ses mes gitti. Çok fena. Evet arkadaşlar. Bosna'da bile aşı falan sormuşlardı. Hiçbir şey sormadı adam. Pasaportumu aldı. Ya her zaman yaptıkları işlem işte parmak izi alıyorlar. Pasaportu taratıyorlar. Onları yaptı. Teşekkür ederim dedim. Teşekkür ederim dedi. Buyurun hoş geldiniz dedi. Ve Singapur'dayım. Bu havalimanına benim ikinci gelişim. İnanılmaz büyük arkadaşlar. Sadece girişi, ben bu pasaport çeke gelene kadar zaten bir 10 dakika falan yürüdüm. Burası zaten birçok listede birinci havalimanı olarak seçiliyor. İstanbul Havalimanı da bu listelere giriyor bu arada. Şimdi ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O kadar bir fikrim yok ki anlatamam. Metro, İşte nereden nereye gideceğim? Hostelim nerede? Bilmiyorum. Kore'ye geldiğimde Bedirhan kardeşim beni almıştı. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Free kardeşim. Hadi bulalım. Neyse, Way Out'a gidiyorum abi. Çıkışa doğru gidiyorum. Ondan sonra başımızın çaresine bakacağız. İniş. 12 Singapur dolarına bunu aldım. 100 dolar exchange yaptım. İçinde de 7 dolar varmış. Paraları kağıt para gibi değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ama garip. Gerçekten garip. Bu da 10 Singapur doları. Bu da 10 Singapur doları. Bu da 50 Singapur doları. Arada zaten çok bir fark yok. Böyle Kore'de olduğu gibi elime tomarla para geçmedi. Böyle de fişi verdi abi. 137 Singapur doları ediyormuş. 100 dolar. Refah seviyesini buradan da anlayın artık. Baba siz ne yaptınız baba? Baba Singapur nasıl bir yer baba? Havalimanına bak baba. 1 Singapur doları 13 Türk lirası yapıyor. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Ve arkama bakın. Böyle bir şey yok. Adamlar yapmış. Uzun uğraşlar sonucunda metroyu bulabildim. Şimdi 3-5 durak gideceğim. Bu arada fiyatlar şu anlık gözlemlediğim kadarıyla Kore'dekiyle hemen hemen aynı. Yani Türk lirasına çevirince. Şimdi metroyu bekliyorum. Oradan hostele duş almam, dinlenmem. Hatta ses de kaydetmem lazım. Yarın da yeni mikrofon alacağım. Şu ana kadar ilk izlenim kapitalizmin şeyi böyle hani yaşayan hali, refahı böyle girer girmez hissediyorsun ülkeye. Hostelime yerleştim. Singapur'dayım. İnanılmaz baskılı, basılı böyle bir hava var. İnanılmaz nem var. Gerçekten böyle insan şunu yapmak istiyor, şu hareketi yapmak istiyor. Yapmam gereken çok fazla şey var ve ben birçoğunu yapamadım. Hostel beklediğim gibi bir rooftop'a sahip değil ve ben sesleri genelde hostellerde orada kaydediyordum. Çok fazla kişi olduğu için öyle yapmak zorundaydım. O yüzden video da atamadım. Yani birazcık kendi sorumsuzluğum da var. O birazcık tadımı kaçırdı. Ama Singapur ilk olarak sıcağıyla, sonrasında çok farklı insanlarıyla, Hintlisi, işte çok fazla Hintli var bu arada. Çinlisi var, işte Japon gördüm, Koreli bilmem ne. Tabii tahmin ediyorum tiplerinden. Çok farklı milletlere ev sahipliği yapıyor. Bu vlog bu kadar olsun. Singapur'a geliş vlogu, Singapur'la alakalı diğer vloglar zaten gelmeye devam edecek. Ama dediğim gibi farklı bir ülkeye geldiğimi direkt olarak hissettim. Belki Japonya'da böyle olmayabilirdi bu durum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.